Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Eşcinsellik Allah'ın yasakladığı haram bir fiildir. Allah eşcinseller için hayasız, çirkin bir iş yapanlar, ölçüyü aşıp azgınlık edenler, sarhoşluk içinde kör sersemler, sınırı çiğneyenler, yaptığı fiili bilmeyenler, çirkin iş yapanlar diyor. İslam inancının kuralı inanmak ve inanmamak ayrımı üzerine kuruludur. Bir kişi ben Müslümanım diyor, haramı haram, helali helal kabul ediyorsa onun imanı tamamdır. Haram olduğunu kabul ettiği bir fiili haram olduğunu kabul ederek yaparsa günahkardır ama Müslümandır. Bu haram olan her şey için aynıdır. Nasıl ki faizin haram olduğunu bilip faiz alan günahkar Müslümansa aynı şekilde eşcinselliği fiili olarak uygulayan kişi de günahkardır. Müslümandır. İbadetler ayrıdır, günahlar ayrıdır. Onun için bir eşcinsel namaz kılsa, oruç tutsa ya da başka bir ibadet yapsa sevap alır. Her insan hata yapabilir, her Müslüman günah işleyebilir. Allah günahları affedendir, tevbeleri kabul edendir. En büyük günah şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Eşcinsellik büyük günahtır ama Allah'a inanmamak ya da ortak koşmaktan büyük değil. Allah o büyük günahı affediyor. Bir kişi imansızken tevbe edip ben Müslüman oldum dediğinde tevbesi kabul olur. Öncesi sıfırlanır. Aynı şekilde namaz kılmamak da büyük günahtır. Namaz kılmamak eşcinsellikten günah olarak aşağı değildir. Biri Allah'ın yap dediğini yapmamak, diğeri Allah'ın yapma dediğini yapmaktır. Aralarında fark yoktur. Toplumda oluşan algı yüzünden namaz kılmayanı kimse aşağılamazken eşcinsel olanı aşağılanır. Bir eşcinsel ben Müslümanım diyor, iman edilmesi gerekenlere iman ediyorsa o Müslümandır. Yaptığının haram olduğunu biliyor ama terk etmiyorsa o Müslümandır. Eğer eşcinselliği meşru kabul eder ya da haram kabul etmezse o zaman o Müslüman olamaz. İmanda sıkıntı olmayan, eşcinsel olan ve bunun yanlış olduğunu bilen kardeşlerimiz tevbe ettiklerinde Allah onların tevbesini kabul edecektir.
Özellikle kardeşim ifadesini vurguluyorum. Ben Müslümanım, namazın farz olduğunu kabul ediyorum ama nefsime yeniliyorum, kılmıyorum diyen nasıl ki bizim din kardeşimizse aynı şekilde eşcinsellik haram ama nefsime yeniliyorum, yapıyorum diyen de bizim din kardeşimizdir. Şeytanın onları düşürmek istediği umutsuzluk uçurumuna düşmesinler. Umutlarına tutunsunlar. İmanlarına tutunsunlar. Tevbe etsinler. Bizler de üzerimize düşeni yapalım. Allah bu durumda olan kardeşimizin yardımcısı olsun diye dua edelim. Velhamdülillah.